Herkese selamlar. Gelin dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler Gelin dizisi başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Gelin dizisinde Hançer ve Cihan, aynı zamanda Beyza üçlüsü arasında bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar. Beyza'nın entrikaları adeta dizinin izleyici kitlesini her geçen gün arttırıyor arkadaşlar. Dizimizin kötü karakteri Beyza ve Cihan arasında önümüzdeki bölümlerde yakınlık beklenecek mi? Gerçekten muhteşem bir haftayı daha geride bıraktık. Dediğim gibi arkadaşlar, Cihan ve Hançer önümüzdeki haftalarda bebek müjdesini alacaklarını düşünüyorum. Cihan'ın davranışları ve yaptıkları adeta Hançer'in gönlünü kazanmaya devam ediyor. Aşk dolu sahneler önümüzdeki haftaki bölümlerde bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.